Abi peki gene burada ne diye toplantık? Ya oğlum daha söyledim mi? Lan düşeceğim. Senin yüzünden düşecektim. Şu yüksekliğe bakın arkadaşlar ya. Bacağım kırılır, bir şey olur, bir şey olur. Şunu tekmeye koyacağım. Öleceğim. Anam havada duruyor. Ana havada duruyor. Ah bu da düştü. Evet arkadaşlar buradayız. Daha altımızda hediye paketi var. Çok saçma, dur onları bir bu tarafı indireyim. Abi indirdin de niye benim kafama indirdin ve benim kafama? Ya ne olsun, bir şey olmaz işte. Hediyeleri açalım bakalım. Daha bir tane aşağıya düşecek. Anam ikisi de düştü. Olamaz. Hediyeler düştü. Aha geri geldi lan. Öbürü nerede? Hayır öbürü gitmiş. Olamaz. Ya bu çok zıplıyor. Oo düz durdu. Oh. Bir dursun şu. Ya gelsin bir hediyeler. Hediyeler gelsin. Ama şu tavşan kalsın. Bence de araba var. Araba. La araba kırdı. Oh. La adamlar düştü la. Bizimkini de kırmasın. La ne diye kız? Aa düşecektim. Aa. Abi ben gidiyorum. Gel. Hayır. Oh. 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 Anam. Buradan sakın düşmeyin. <clears throat> Bende bıçak var. <laughs> Nerede bıçak? Çabuk al. Of evet. Burada bıçak. Şimdi. Ah. Ah. Atladım sonunda buraya da. Bu yapılan olmuş ya. Bari adamı öldürek. Zaten ölmüş adam. Özür dilerim kol. Niye arkadaşım? Oğlum ne yapıyorsun sen? Ha bak sakın bacağımı batırmaya düşünme. Tamam bırakıyorum ya. Siz de hemen. Alın bıraktım.
Şimdi bunu bunun içine koydum. Bu dondu hemen. Acaba hala batar mı? Arkadaşlar sakın denemeyin. Anam birisi gitti. Geldim geldim sen daha. Bir sus. Da bak Korn sen çok yaramazsın ha. Sana ne lan? Yaramazsam yaramazım. La kolum donacak. Burada kolumuz donar arkadaşlar. Sakın durmayın. Oh, benim üzerime iniyor. Abi dur dur ha. Oh, çok soğukmuş. Kafam üşüdü. Ne yapacağız? Bacağın donar mı acaba? Tabii donar lan. Ben o kadar salak mıyım? Evet salaksın. Oh! Sen koy sıkıyorsa tamam koy. Hani don adam. Tut. Çok soğuk. Bacağım dondu. Oh tamam çözüldü. Çok mutluyum. Aha top geldi. Buna rovaşutu atabilir miyim ki? Bir atmayı deneyeyim. Şimdi şunu. Oh bacağım. Attım rovaşutu. Ben de kafalık mı vursam? Yok la rovaşutu öyle olmaz. Oh. Oh. Top geldi lan. Bana rovaşutu öyle çekilmez bakın. Rovaşutu böyle çekilir. Şu kaledeki de rovaşut çekiyor. Ve gol. Gol. Apple'dan geliyor. Hemen gol sevincimi yapmalıyım. Çok iyisin. Sonraki bölümde ne olsun arkadaşlar? Yorumlara yazınız.